Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün Buliş kuzenleri gelmiş. Ne yapıyorsun Buğlem onlara?
Kahve.
Evet, neli yapacaksın? Normalde çocuklar bu saatte kahve içmez ama bu seferlik Buliş sütlü kahve istiyordu. Canı çekti. Biz şimdi onunla beraber sütlü kahve yapacağız.
Annem sütlü kahve yaptığı için benim de canım çekti. Ben de yapmayı düşündüm.
Evet, şimdi Hira ablasıyla beraber yapacaklar.
O yüzden o zaman devamına geçelim.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba. Bakalım.
O zaman devamına geçelim.
Hadi geçelim. Önce, önce kahvemizi döküyoruz.
Bunları dökecek miyiz?
Şöyle kapatalım.
Önce kahvemizi döküyoruz. Evet.
Ben sütü dökeceğim.
Şimdi suyunu boşalt.
Şimdi hayır öyle değil ama ölçülü yapacaktık. Ne yapacaktık? Biz kaç kişiyiz? Adasu, Buğlem, Hira.
O zaman yarımına kadar doldurmuş diye düşünelim.
Evet.
Şu kadar.
Evet. Şimdi onu dolduruyoruz.
Ve bir dakika.
Karıştıracak mıyız? Karıştırayım mı?
Hayır, şu anda değil.
Evet, bir dakika.
Şimdi sen dök. Dök.
Evet.
Aferin.
Karıştırıyor musunuz?
Normalde ballı süt daha güzel değil mi?
Hayır, sütlü kahve insanların
Evet, sütlü kahve ben içiyorum diye Buğlem de sütlü kahve içmeyi seviyor.
Hoppa.
karıştıracak mısın?
Evet, şimdi karıştıracağız.
Şimdi kaşık al. Büyük bir kaşık al.
Karıştıralım, karıştıralım.
Şöyle tamam.
Ben karıştıracağım.
Tamam, birazcık daha da. Tamam.
Evet, şimdi bundan sonra ben hallediyorum değil mi Buliş'im? Ne yapıyoruz? Tüpe karışmıyoruz.
Evet, karışmıyorum.
Asla çocuklar uğraşmaz.
Çok tehlikeli tüpler. O yüzden anneler bunlarla uğraşabilir.
Evet, çocuklar ellemiyor.
Evet, ve artık devamını ben yapıyorum. Ben bunu alayım.
Hayır. Ama yapma.
Tamam, karıştırdı mı? Tamam, şimdi kaynaması lazım. Şimdi ben artık bunun devamını ben yapacağım. Biz biraz kahve döktük. Buğlem kahveyle bayağı uğraştı. Şimdi bunu karıştıracağız. Cezveyle yapamadığımız için birazcık kahvelerimiz, fincanlarımız büyük.
Ben de karıştıracağım.
Evet, şimdi kahvelerimiz hazır oldu. Ve devamını Hira ablası taşıyacak.
Hayır, ben de yapmak istiyorum bir de.
Evet.
Bir şey yapmayacağız.
Ve şimdi kahvelerimizi masaya koyacağız.
Görünmüyor bunu. Sen koyunca. Adı bu benim kahvem.
O Buliş'in kahvesi, bu da Hira'nın kahvesi, bu da Adasu ablanın kahvesi.
Adasın kahvesi.
Afiyet olsun, elinize sağlık. Nasıl olmuş mu Buğlem?
Çok güzel.
Aa, çok güzel. <laughs>
Ama çok acı sıcak.
Evet, hadi afiyet olsun. Buğlem hadi beraber söyleyelim.
Afiyet olsun herkese.
Afiyet olsun.